Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine muhteşem bir tarifle mutfağınıza geliyorum. Fasulyeli, patatesli ve etli türlümüzden oluşan bu yemeğimiz muhteşem lezzetiyle damaklarınızı şenlendirecek. Hemen yapmaya başlayalım inşallah. Yemeğimizi yapacağımız tenceremize ben önceden kavurduğum ve hazırladığım kuşbaşı etlerimi koyuyorum. Yaklaşık iki yüz gram kadar kullandım. Üzerine de dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir adet büyük boy doğramış olduğum kuru soğanımı etimin üzerine koyuyorum ve arada karıştırarak kavrulmalarını sağlayacağım. Soğanlarımız da kavrulduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Ben yaklaşık yarım kilogram fasulye kullandım. Siz kalabalığınıza göre daha çok ya da daha az yapabilirsiniz. Güzelce yıkayıp ayıklayıp bu şekilde doğradığım fasulyelerimi tencereme ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştıralım ve kapağını kapatalım. Orta ateşte yaklaşık bir beş altı dakika kadar fasulyelerimizin de bu şekilde kavrulmalarını sağlayalım. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı kadar sıcak su ilave edeceğim. Fasulyeler biliyorsunuz genelde geç pişiyorlar. Biraz piştikten sonra üzerine patatesimizi ekleyeceğiz. Buharından kameramda şöyle puslandı. Şu şekilde göstereyim size. Ve artık kapağını kapatacağım ve ağır ağır pişmesini sağlayacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim.
iki adet orta boy doğramış olduğum patateslerimi ve iki adet domatesimi kabuğunu soyup doğrayıp hazırladım. Patateslerimi artık fasulyelerimin üzerine şu şekilde koyabilirim. Ve baharatlarımızı ekledim. Pul biber, karabiber ve tuzunu ekliyorum. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız daha çok pul biberi ekleyebilirsiniz. Eğer yemeğim sulu olsun diyorsanız bir su bardağı daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Fasulyenizin pişip pişmediğini de kontrollü bir şekilde yavaş yavaş suyunu ekleyip bu şekilde pişirebilirsiniz. Ben biraz sulu yapacağım. Ekmeğimizi banıp yemesini çok seviyoruz. Patatesim ve fasulyem piştiler. Şimdi altını kapatacağım. Biraz dinlendikten sonra servise hazır hale gelecek. Ve artık servise hazır. İnanın muhteşem bir lezzeti var. Umarım siz de yaptığınızda beğenirsiniz ve afiyetle yersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.